Var. Aa, ne var burada? Bu kuşun adını bilen var mı?
Elim sıkıştı.
Kuş mu civciv mi? Bu kim ya?
Anne elim sıkıştı.
Ben dur kurtarayım seni.
Anne.
Liyacığım nereye geldik? Nereye geldik aşkım? Aa, Deniz sana bakıyor cik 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 cik.
Cik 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 cik. Anne civciv.
Nereye? Dur geliyorum.
Oha.
Aa, bak horoz buldum. Bu bizi sabahları uyandırıyor. Biliyorsunuz değil mi çocuklar? Liya. Bu nasıl ötüyor Deniz? Deniz o nasıl ötüyor? Çocuklar?
Kıt kıt kıt.
Gıt gıt gıdak olan tavuk. Bu ürü ü.
İçeri girmek istiyorum.
Ürü ü. Bak kümesinin başına çıkmış oturuyor. Dinlenmece yapıyor.
Neredesin?
Denizciğim öyle. Aa. <laughs> Gördün mü sana kabardı. Yapma oğlum gel. Gel gel tükürür yüzünü tükürür Deniz. Hayvanat bahçesinde lama vardı ya tükürmüştü bir kere bize. Gel gel Deniz bak Liya nereye gitti. Ay burada ne var? Gel gel. Ay yavruları var bebekleri. Ay sen ne tatlısın ya.
Anne diğer diğer bir var yenge.
Bakayım. Burada civciv almışlar. Oradakiler de mi büyük?
Hadi elime gir.
Ay çok güzel ya. Bakayım.
Anne açalım.
Bak popcorn atmışlar mısır patlağı gördünüz mü?
Açalım.
Bak bak yemek arıyorlar.
Açalım. Açalım.
Bak şunlar da ördek değil mi?
Anne açalım bir anne açalım yakalayalım.
Aşkım açamayız. Bunları besleyenler besleyenler açıyor sadece oğlum. Biz nasıl açalım? Açamayız ki.
Deniz bak kilitli kilidi açan kişide sahibinde.
Bak kilitli evet. Kilitli gördün mü?
Anne civcivleri elimize alalım eve götürelim besleyelim.
Olmaz oğlum. Onlar evde bakılmaz ki. Bakılmaz.
Evde.
Gel başka ne varmış onları da bulalım.
Baby.
Gel baby.
Açıyorum.
Hayır aşkım gel.
Kapıyı kilitleyelim.
Rahatsız etmeyin hayvanları gelin. Burada gel. Gel bulalım.
Nerede baba?
Oh esiyormuş da güzel. Yavaş git koşarsın Liyacığım bekle. Gördün mü tavukları rahatladın mı oğlum? Bak Lara geldi.
Anne küçücük civciv gördüm bu kadar.
Gördün mü civcivi? Güzel miydi?
Civciv bu kadardı.
Bak şuradakine de bak gel gel keklikler var gel.
Ana.
Şunlar da keklik değil mi? Keneleri yakalayan.
Evet.
Değil mi keklik onlar?
Kene mi yakalıyor yenge onlar?
Evet keneleri keklikler yakalıyormuş.
Keneleri yiyor mu?
Gözükmüyor ki tellerden. Tabii canım şimdi kene çok var ya.
Burada ne?
Keneleri ne yapıyor? Keklikler yakalıyor. Dur geliyorum anneciğim. Gel. Ha, gidelim şimdi bir şeyler için. Sonra yine bakmaya geliriz tamam mı?
Evet, sonra nerede?
O ön tarafta gel bulalım.